Orada bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüzdür. Gitmesek de.
Önemli bir kültür kavşağında bulunan Iğdır, Ermenistan, Azerbaycan ve İran'la sınır komşusudur. Türkiye'nin üç ülkeyle sınırı olan tek ilidir. Türkiye'nin en yüksek dağı olan Ağrı Dağı'nın zirvesi, Iğdır'a bağlı Suveren Köyü'nün sınırları içindedir. Ayrıca Ağrı Dağı, ilin her köşesinden rahatlıkla görülebilmektedir. Kentin ismi Oğuz Han'ın altı oğlundan biri olan Deniz Han'ın en büyük oğlu olan İğdir Bey'den gelir. Iğdır'ın sözcük anlamı iyi, büyük, ulu, ünlü ve sahiptir.